T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Adem Yavuz Arslan'ın yazdığı MİT Yunanistan ve Almanya'daki kamplarda kalanları fişlemiş başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Bu yazımda Erdoğan rejiminin yeni bir skandalını anlatacak gizli damgalı belgelerini göstereceğim. Olay başlı başına bir skandal ve uluslararası hukuki yansımaları mutlaka olacaktır. Çünkü en basit haliyle birden fazla ülkenin egemenlik hakkının ihlali söz konusu. Fakat başlamadan önce bir soruyu aklınızda tutmanızı istiyorum. on beş Temmuz darbe girişimi iddiasının bir numaralı zanlısı Adil Öksüz nerededir ve ne yapıyordur? Sizce MİT Adil Öksüz'ü arıyor mudur? Akıncı Karakolu'ndan mahkemeye sevk edilen yüz sanıktan doksan dokuzu tutuklanırken Öksüz mucizevi bir şekilde serbest kalmış ve kameralara gülümseyerek çıkıp gitmişti. Dediğim gibi bu soru aklınızın bir köşesinde dursun. Gelelim yeni skandala. Malum olduğu üzere Türkiye'de artık anayasadan, hukuktan, bağımsız mahkemelerden bahsetmek mümkün değil. Erdoğan'a her türlü hakareti ve tehdidi yapmasına rağmen adeta dokunulmaz olan Doğu Perinçek'in ifadesiyle yargı siyasetin köpeği haline gelmiş durumda. Öyle ki artık işkenceciler işkence yaptığını bile saklamıyor. Saraya biat edenlerin hesap vermediği bir düzen kurulduğu için bu pervasızlık artık sınırları da aşıyor. Aslında bugüne kadar benzeri örnekleri çok gördük. Kendi üst düzey yöneticilerini P K K'ya kaptırmasına rağmen yıllardır bu konuda üç maymunu oynayan MİT, dünyanın değişik yerlerinden gariban öğretmen ve iş adamlarını kaçırıyor. Demokrasinin olmadığı, hukukun işlemediği ülkelerde kolaylıkla suç işleyen Erdoğan rejimi operasyonlarını Avrupa ülkelerine de taşıdı. Nitekim geçtiğimiz hafta Alman devlet kanalı Z D F'de yayınlanan özel bir dosyada Erdoğan rejiminin Almanya'da yaptığı illegal operasyonlar masaya yatırıldı. Habere göre Almanya'da MİT'e çalışan seksen bin kişi var ve bunların arasında Diyanet imamları ilk sırada yer alıyor. Alman İstihbarat Teşkilatı son yıllarda artan bu tip faaliyetlere karşı dört sayfalık bir broşür hazırlayarak Almanya'ya iltica eden Türkiye'lileri uyarma ihtiyacı hissetti. Broşürde MİT elemanlarının kendilerine iltica etmiş muhalif süsü vererek bilgi topladığı uyarısı yapılarak şöyle deniliyor. Aranızda MİT ajanları var. Size aşırı ilgi gösteren, para yardımı yapan, nasıl geldiğinizle ilgili ısrarcı sorular soranlardan uzak durun. Şüphe çeken kişileri bildirin. Türkçe'de konuşuyoruz dedi. Erdoğan rejiminin sınır aşan suçları Almanya ile sınırlı değil.
Malezya'dan Norveç'e kadar onlarca ülke illegal faaliyetler yürütüyorlar. Bu konuda İsveç merkezli Stockholm Özgürlük Merkezi'nin kapsamlı raporları var. Türk derin devletinin kadim bir geleneği olan fişleme A K P rejimiyle birlikte yaygınlaştı. Hatta rejimin temel karakteristiği haline geldi. Fişlemeler artık açıktan yapılıyor. Hatta bizzat Erdoğan televizyon ekranlarından muhalifleri ispiyonlamaya çağırıyor. Erdoğan rejimi fişleme suçunu artık Avrupa'daki mülteci kamplarına taşıdı. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün seksen bir ilin terör ve istihbarat müdürlüklerine gönderdiği gizli damgalı yazıya göre Türkiye'den çıkmış cemaat mensupları fişlenmiş. Mesela on sekiz Nisan iki bin on dokuz tarihli Emniyet Genel Müdürlüğü Kaçakçılık Dairesi tarafından yazılan talimatta Almanya'ya iltica etmiş kişilere dair bilgiler var. T C kimlik numaraları ve hangi soruşturma kapsamında aranmakta olduğu belirtilen isimlerin Almanya'da barınma merkezinde oldukları belirtiliyor. Yine bir başka Emniyet Genel Müdürlüğü yazısında yüzlerce kişiye ait bilgiler var. iki bin on dokuz yılının Mart ayında Emniyet Müdürlüklerine yollanan gizli ibareli yazıda Yunanistan ve Almanya'ya iltica eden cemaat mensuplarına dair çok detaylı bilgiler var. Terörle Mücadele Dairesi Başkanı Hasan Yiğit imzalı yazıda fişleme listelerinde yer alan üç yüz kırk iki kişinin ByLock kullanıcısı olduğu belirtiliyor. iki yüz seksen sekiz kişinin ise kamudan ihraç edildiği belirtilirken yüz yirmi birinin M E B, otuz birinin Emniyet, yirmi üçünün T S K, on beşinin Sağlık Bakanlığı, on üçünün Adalet Bakanlığı, on üçünün Hazine Bakanlığı, altısının Başbakanlık, dördünün İçişleri Bakanlığı, dördünün Dışişleri Bakanlığı, üçünün Diyanet İşleri Başkanlığı, dördünün Tarım Bakanlığı, beşinin Çalışma Bakanlığı, ikisinin Danıştay, birinin Yargıtay, birinin Sayıştay ve ikisinin Jandarma Genel Komutanlığı'ndan ihraç edildiği belirtiliyor. Listede yer alan diğer kişilerin ise muhalif kamu kurumlarından ihraç edildiği belirtiliyor. Fişleme çalışmalarının devamlı ve kapsamlı olduğu belli. Çünkü yüzlerce kişiye ait net bilgiler var. Dahası listelerde yer alan kişilerin Yunanistan'dan sonra hangi ülkelere gittiklerine dair bilgiler de mevcut. Burada önemli olan şu: gazeteci ve akademisyenlerin nerede olduğunu, ne yaptığını bilmek kolay çünkü bu isimler zaten kamuoyunun önünde. Ancak yargı ya da T S K mensubu kişilerin bilgilerinin fişleme notlarında yer alması bulundukları ülkelerde fişlendiklerini gösteriyor. Mesela söz konusu fişleme notlarında X şahsının Ekim iki bin on yedide Yunanistan'a geçtikten sonra yakalandığı, Almanya'dan gelen avukatının şahsı Almanya'ya götürdüğü bilgisi yer alıyor. Bir başka X şahsının ise yedi Aralık iki bin on yedide Yunanistan'dan ayrıldığı, Almanya'da ilticaya başvurduğu ve bu başvurunun kabul edildiği bilgisi yer alıyor.
Yine aynı gizli ibareli bilgi notunda Yunanistan'da bulunan barınma merkezlerinde kalan beş yüz altmış sekiz kişiye ait kimlik bilgileri var. Bu arada MİT'in Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına gönderdiği ByLock listesinde olduğu gibi burada da fişleme notlarının altına istihbari nitelikte olan bu bilgiler hukuki delil olarak kullanılamaz uyarısı düşülmüş. Hasan Yiğit fişleme notlarına dair bilgi notuna gizliliğe riayet edilmesi, bilmesi gerekenler prensibine göre paylaşılmasını hatırlatmasını eklemiş. Fişleme listesi seksen bir ilin Emniyet Terörle Mücadele Müdürlüklerine yollanmış. yirmi Ağustos iki bin on dokuz tarihli bir başka Emniyet Genel Müdürlüğü yazısında Yunanistan kamplarında kalan cemaat mensuplarına dair bilgiler yer alıyor. Erdoğan Kartal imzalı gizli belge ve Meriç üzerinden Yunanistan'a geçen kişilerin kimlik bilgileri yer alıyor. Diğer bilgi notlarında olduğu gibi bu yazıda da sığınma merkezlerinde kalan cemaat mensupları hakkında soruşturma bilgisi, hakkında hangi ilde soruşturma olduğu ve şu anda nerede olduğu bilgisi yer alıyor. altı Aralık iki bin on dokuz tarihli bir diğer Emniyet Genel Müdürlüğü yazısında da benzeri fişleme bilgileri var. Hakan Yıldırımoğlu imzalı gizli ibareli yazıda bilgilerin MİT'ten temin edildiği ifade ediliyor. Devamında ise Meriç üzerinden yurt dışına çıkan cemaat mensuplarının T C kimlik numarası, hangi soruşturma kapsamında arandığı ve şu anda nerede olduğu bilgisi yer alıyor. Hayli detaylı tutulan listelerde ihraç hakimler, askerler, akademisyenler, bürokratlar yer alıyor. Bahsettiğim tüm yazışmalarda elde edilen bilgilerin istihbari olduğu ve delil olarak kullanılmayacağı uyarısı var. Ayrıca bilgilerin MİT'ten temin edildiği de ifade ediliyor. Yazışma tarihlerine ve dosya içeriklerine bakıldığında uzun süreli ve yaygın bir fişleme yapıldığı görülebiliyor. Çünkü her birkaç ayda yeni bir liste hazırlanmış. Peki bu ne anlama geliyor? Her şeyden önce bu bir suç ikrarı. Çünkü uluslararası yasalara göre iltica eden kişilerin tüm bilgileri gizli tutulmak zorunda. Özellikle de geldikleri ülkelere bu kişilere ait bilgiler kesinlikle verilmez. Türkiye bu fişleme çalışmasıyla başka ülkelerde istihbarat yaptığını deklare ediyor. Bu en basit tabirle Yunanistan ve Almanya'nın egemenlik hakkının ihlali demek. Ayrıca listelerde yer alan bilgiler açık kaynaklardan elde edilebilecek bilgiler değil. Sığınma merkezlerinde kalan kişilerden edindiğim bilgiler bu fişleme listelerinin Yunanistan ve Almanya'daki sığınma merkezlerinden edinildiğini gösteriyor. Çünkü bu kamplarda kalanların anlattığına göre bazı MİT elemanları ya kaçak yollardan geçerek ya da geçmiş gibi yaparak kamplara başvuruyor. Kamplarda ise mülakat tarihi gibi sebeplerle kalanların isimleri duyuru levhalarına asılıyormuş. Bir diğer yöntemse Z D F haberinde yer aldığı gibi aralarında Diyanet imamlarının da bulunduğu iktidar uzantılı kurumların yaptığı çalışmalar. İtirafçı ya da haber elemanları aracılığıyla elde edilen bilgiler var. Fakat sonuç olarak yapılan her şekilde suç ve ilgili ülkelerin egemenlik hakkının ihlali.
Fişleme listeleri akla kaçırma planları ya da suikastleri getiriyor. Çünkü detaylı ve sürekli yapılan fişlemeler gösteriyor ki Türkiye'den ayrılmış olan muhaliflere dair güncel bilgiler Türk istihbaratının elinde mevcut. Bu durum gerek Erdoğan gerekse de A K P yandaşı gazetecilerin sık sık kaçırma ve suikast iması yapmasıyla beraber değerlendirildiğinde rejim muhaliflerinin nedenli büyük bir risk altında oldukları görülüyor. Başka ülkelerde istihbarat yapan, yandaşları aracılığıyla suikastler ve saldırılar yapan ülkeler için uluslararası hukukta haydut devlet, rogue state deniliyor. Literatürde bu ülkeler için küresel barışı tehdit eden, ne yapacakları önceden tahmin edilemeyen, terörizmi destekleyen, hatta bunu siyasetlerinde bir araç kullanan tanımlaması yapılıyor. Rusya ve İsrail ise haydut devlet yöntemlerini en çok uygulayan ülkelerden. Özellikle Rusya'nın İngiltere'de bir rejim muhalifine suikast düzenlemesinden sonra yaptırımlara muhatap olduğunu hatırlatmakta fayda var. Eskiden haydut devlet denilince akla İran, Kuzey Kore, Sudan gibi ülkeler gelirdi. Ancak Erdoğan sayesinde artık Türkiye'de bu listeye eklendi. Bir başka ifadeyle Türkiye son dönem icraatlarıyla haydut devletleri örnek alıyor. Özetle ülke içinde hukuku ifade eden Erdoğan rejimi yurt dışında da uluslararası hukuku ihlal ediyor. Bu yazıda anlattığım gibi Yunanistan ve Almanya'da yaptığı fişlemeler açık bir suç ikrarı. Çünkü söz konusu istihbari faaliyetlerle ilgili ülkelerin egemenlik hakkının ihlali. Gelelim girişte sorduğum soruya. Bu belgelerde de gördüğünüz gibi sıradan bir cemaat mensubu öğretmenin ne zaman Yunanistan'a geçtiğini, orada hangi kampta kaldığını ve sonra hangi ülkeye iltica ettiğini bilen, takip eden bir MİT var. Üstelik bu faaliyet sürekli ve yaygın olarak devam ediyor. Peki bu kadar iyi haber alan bir istihbarat teşkilatı on beş Temmuz darbe girişimi iddiasının bir numaralı ismine dair nasıl olur da hiçbir bilgiye sahip olmaz? Bildiğimiz kadarıyla Adil Öksüz olağanüstü yetenekleri olan bir Rambo değil. Beraberinde adliyeye sevk edildiği yüz kişiden doksan dokuzu tutuklanırken bir tek o serbest kalıyor. İtiraza rağmen ikinci mahkeme serbest bırakıyor. Elini kolunu sallayarak adliyeden çıkıyor. Cemaat kurumunun önünden geçenin tutuklandığı günlerde serbestçe geziyor, hatta karakolu arayıp unuttuğu saatini istiyor ve günler sonra ortadan kayboluyor. O gün bugündür Adil Öksüz'den haber yok. Yazışmalarda gördüğünüz gibi MİT'in bir istihbarat zaafı yok. Yani kim hangi sığınma merkezinde, kim nereye iltica etti hepsini biliyor. Bir tek Adil Öksüz'e dair bilgisinin olmamasını sizin takdirinize bırakıyorum diyor Adem Yavuz Arslan T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.